Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayız. İyi ki varsınız, benimlesiniz diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Katıl butonumu tıklamayı, videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yükseleni, e, yükseleni aslan ve Güneş burcu aslan olanlar, hepinizi buraya bekliyorum. Ay burcunuz olarak da dinleyebilirsiniz. Ne kadar olmasa da bir etkileşim oluyor. E, detaylar için katıl butonundan gelebilirsiniz. Kırık kalp geldi sevgili aslanlar. Kalbiniz çok kırılmış. Kırık kalp enerjisiyle giriyorsunuz. Belki ayrılık yaşadınız ama bu kalbinizi kıran kişiden haber alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Ee, bakalım ne olacak. Sevinç gözyaşları var gerçekten de ve e, kalbinizi kıran kişiden e, sonra büyük bir kısmet geliyor. T harfi var. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Ya da ayrıldığınız kişinin tekrar geri dönüşünü görebilirsiniz sevgili aslanlar. Evet, bakalım e, neler var burada. Gerçekten de e, görebilirsiniz. Yani burada e,
Esasında yok ki yemekler. Ne ara geldi lan bu yemekler? Ne ara geldi, ne ara
bir yol ayrımındasınız. Karar vermek durumundasınız. Diyebilirim ki bir yol ayrımındasınız, karar vermek durumundasınız ve sevgiyle e, gelebilirsiniz. Bir yüz var burada. Beklediğiniz, düşlediğiniz insan geliyor ve güzel bir teklifle geliyor. Bolca sevinç gözyaşlarınız var. Evet aslanlar, e, bakalım sevgi dolu gözyaşları var. Gerçekten e, muhteşem bir e, sevinç dökeceksiniz burada. Ve sevgiyle de barışacaksınız sevdiğiniz insanla. Hala birbirinizi düşünüyorsunuz. Burada bir meşale, bir ateş yanıyor. E, tutkulu bir ilişki, tutkulu bir birliktelik sizi bekliyor. Bolca da sevinç gözyaşı ve bir anahtar var. Dileğinizde oluyor. Evet, dilekleriniz gerçekleşiyor. Ruh eşi istiyorsanız ruh eşi, iş istiyorsanız iş. Bütün dileğiniz kabul oluyor. Bakalım ana kartlarınızda neler var. Hemen bir Rumi mesajı çekelim size de ve bakalım. Su ikilisi, samimileşen bir ilişki, affedicilik bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü geldi. Evet, barışlar geliyor. İnan dedi. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak dedi. Melek mesajları. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık ve temiz hava al, bir kendine gel dedi. E, koşulsuz gerçek aşka eriyorsunuz. Aşka yüreğini aç, seviyorum ve seviliyorum de. E, Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın dedi burada. Ve o senin ruh eşin dedi. Ee, Burada nefes alıp verin, içinize yaşam enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz diyorsunuz sevgili aslanlar. Birlik kartı geldi. Doğru nedenlerle e, doğru olanı yapın. E, hangisinin sizin için işe yaradığını görmek için geleneksel yaklaşımlarla yeni yaklaşımları karşılaştırın. Ruhsal açıdan düşünen bir topluluk dedi. Gerçekten de karşılaştırma yapmadan e, karar vermeyin. Aradığın romantik partnerle çoktan tanıştın, bu biri olabilir dedi. Hayallerinizin pratik bir plana ihtiyacı var. E, kişisel ve iyileşme mutluluk kapısı. Buradan giriyorsunuz ve artık siz de mutluluğu buluyorsunuz. Enerji kartı böyle söyledi ve kırık kalbiniz tamir olacak. Belki yeni bir aşk, bazılarınız için eski aşkın yeniden canlanıp kusursuz bir şekilde ilerlemesi var. Değneklerin padişahı amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla dedi. Çünkü amacına ve isteğine ulaşacaksınız. Sevgili aslan burçları, sizi de sevgiyle gönderiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.